Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili arkadaşlar kalemde ne var ona bakacağız. Şimdi açalım bakalım. Böyle bir Nivea var. Rengi böyle. Sonrasında evet arkadaşlar şöyle Nivea'mız. Sonrasında da böyle bir ucumuz var. Böyle sıfır yedi üç yüz yirmili. Böyle bir tane. Sonrasında arkadaşlar böyle bir tane um, kalem var. Böyle. Bir tane burası çıkmak üzere. Hatta çoğunu şeyini çıkarttım ben. Şurasını orkodu yerine. Böyle bir servet kalem yani. Sonra burasını çıkarttığım bir tane servet var. Böyle pembe. Sonrasında burasını yine çıkarttım. Bakın orkodunu çıkarttığım yine bir servet var. Ve bunun orkodu var. Çünkü çıkartmadım. Sonrasında da yine orkodunu çıkarttım. Böyle bir servet var. Ve yine orkodunu çıkarttığım bir tane servetimiz var. Ve şöyle böyle patili kalemlerimiz var. Sonrasında arkadaşlar böyle patili bir maket bıçağımız var. Yani falçata. Sonrasında arkadaşlar böyle bir silgimiz var. Bu arkadaşlar bu kalem kutuyu dün aldım. Ve şunu da dün aldım. Sonrasında böyle sıfır dokuz arkadaşımın verdiği bir kalem var. Sonra böyle Stablo Circle var. Stablo Boss var. Yine Stablo Boss'umuz ve yine Stablo Boss. Ay Stablo Circle. Stablo Boss. Stablo Boss. Stablo Boss ve Stablo Boss. Ve yine bir tane Stablo Boss'umuz var. Ha bir de bu varmış kalemlikte. Ve iki tane Stablo Circle daha.
Böyle bir kalem arkadaşlar. Sonra ise de böyle bir Faber-Castell'im var. Sonrasında da arkadaşlar böyle bir şey var. Tombow'un kalemi. Sonra da böyle bir kalem var. Sonra yine Tombow'un bir silgisi var. Aslında Tombow'un ucu da vardı ama ben bitirdim Tombow'un ucunu arkadaşlar. Sonra şöyle bir Faber-Castell silgisi var. Ve şöyle bir kalemimiz var. Bu arada ben bunun ucunu neden başlık kapatıyorum biliyor musunuz? Çünkü kalemliği çizmesin diye. Ama çıkmış. Başlığı çıkmış. Her neyse. Sonrasında arkadaşlar böyle bir kurşun kalemimiz var. Parrot markası. Ve böyle bir kalem, kalem tıraşımız var. Arkadaşlar videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.